Bakalım. Merhaba, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş buldunuz. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, sağ olun siz.
Sağ olun, teşekkürler. Ben de iyiyim. Çok sağ olun.
Ee, şimdi burada e, yani kendinizi tanıtabilirsiniz. Ee, kekemelikle ilgili isteklerinizden, yaşadıklarınızdan bahsedebilirsiniz. Ee, süre sorunumuz yok. Biz sizi dinleyeceğiz.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun öncelikle. Şimdi benim ismim MUTALİP BURAK. E, aslen Diyarbakırlıyım. E, Diyarbakır'da ikamet ediyorum.
Hı hı.
Diyarbakır'da e, Kadın Doğum Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde sağlık personeli olarak görev yapıyorum. E, benim yaşamış olduğum sorun e, çocukluk, çocukluk yaşlarımdan itibaren, dört yaşından itibaren yaşamış olduğum bir problem. E, Bizim tek katlı evler var Diyarbakır'da. O tek katlı evlerin üzerinde oynarken küçüklüğümde o oyun esnasında yere düşmüşüm.
Evet.
Yere düşme esnasında da işte bu sorun başlamış.
Hı hı.
Tabii gittikçe e, başlarda sorun biraz e, ufak bir şey. Yani biraz daha, daha az tarzda e, konuşma bozukluğu yaşarken büyüdükten sonra daha sonra benim bu sorunum e, biraz daha artmaya başladı. Özellikle çevrenin ve olumsuz e, işte insanların bakışları, tavırları, benimle alay etmeleri e, gerek e, yakın çevreden olsun, gerekse okulda, gerekse e, mahalle ortamında bunlar bunları yaşayınca tabii ki daha çok e, insan doğal olarak duygusal bir e, yani duyguya bağımlı bir e, varlık olduğu için e, etkilenim söz konusu ve etkilenim sonrasında çok ciddi anlamda sıkıntı yaşadım ben. Ve e, kendimi ifade edemez oldum, içime kapanır oldum ve insanlara iletişim geçmekten e, uzak kaldım. Ve sürekli ama sürekli e, konuşmaz hale geldim. Yani insanlar beni gördüğü vakit ne kadar uslu bir çocuk, ne kadar iyi bir, yani sessiz, sakin. Halbuki benim e, onların o tavırlarından, onların o baskılarından, onların o e, hareketlerinden ne kadar etkilendiğimi ve onların o tavırlarından dolayı bu hale geldiğimi bilmiyorlardı. Yani sanıyorlar ki ben efendi, uslu, sakin, tabii yine e, kendi çapımızda yani şeydik, e, yaramaz bir insan değildik ama e, onların o tavırlardan dolayı ben çok e, travmalar yaşadım ve bilinçaltımda ben e, üzülen bir insanım. Böyle bu şekilde e, kafaya taktım, büyüttüm. Neden neden böyleyim, neden böyleyim diye. E, işte çok Allah-u Teala'ya çok dua, dua ettim.
Evet.
Dedim ya Rabbi benim e, benim suçum ne? Ben tamam e, başıma böyle bir olay yaşandı. Başıma böyle bir olay geldi. Böyle bir travma yaşadım. İnsanlar benden ne istiyor? Tamam olabilir. Yaşımız biraz büyüyünce, tabii şu an kırk üç yaşındayım.
Evet.
Yaşımız biraz geçti, biraz ilerledik. Daha sonra baktım ki yani aslında bu bizim için bir fırsat. Nasıl bir fırsat? E, düşünün sizin gibi bu sorunu yaşayan birçok insan var. Sizin gibi sorunu yaşayan ve siz eğer bunu başarırsanız, ki zaten bunu başaranlar var, E, gerçekten ben şunu gördüm.
Evet.
Yani biz e, birileri bu işi başarmışsa, birileri bu işi üstesinden gelmişse e, inanıyorum ki e, bu sorunu aşamayan insanlara bir ışık olabilir. Yani böyle olaya bakmak lazım.
Evet.
Çünkü hayatımızda e, gerçekten de sürekli iyi şeyler geçmiyor. Yani sürekli iyi şeylerle karşılaşmıyoruz. Bazen yaşamış olduğumuz travmalar bizleri çok da iyi bir yere getirebiliyor. Bu yüzden e, ben olaya o açıdan baktım. Olaya o açıdan bakınca dedim ki Mutalip, sen bu işi aşman lazım. Bu işi başarman lazım. Ve bu sorunun üzerine gitmen lazım diye kendi kendime e, böyle e, telkinler göndererek ve e, bu sorunun üzerine gitmeye çalıştım. Ve son e, son yaklaşık iki yıl oldu. Ciddi anlamda yani gitmeye çalışıyorum. Bu sorunla barışık olmaya e, karar verdim. Dedim ki ben madem bu sorunu aşamıyorum, madem bu sorunu aşamıyorum değil de madem bu sorunu iç içe kalacağım, benim yapmam gereken bu sorunu e, kabullenmem ve bu sorunun aşılması için ne gerekiyorsa çalışmam.
Hı hı. Evet.
Şimdi biz, e, biz daha çok şöyle bir şey yapıyoruz. Oturduğumuz yerden diyoruz ki bu sorun, yani birisi bize bir e, bir şifalı bir su versin, içelim, iyileşelim ya da biri bize okunmuş bir şey versin, hemen bize sihirli bir değnekle değil e, vursun, o şekilde iyileşelim. Böyle bir dünya yok. Yani e, bazı sorunların aşılması için yani illaki çalışılmasına, çalışılması gerektiğine inandım ve ona çalışılması gerek, e, çalışması adına da e, çabalar sarf ediyorum şu anda ve hala da devam edeceğim ve şu anda benim hedefim çok iyi bir yere gelmek. Yani çok e, güzel bir konuma kendimi ifade etmek, e, artık insanların bakışlarına e, rahatsız olmamak. Ve ben e, şunu da öğrendim. İnsanların o alaycı bakışları, bana gülümsemeleri, bana işte e, tuhaf tuhaf e, şekilde hareketlerine artık üzülmeyeli yıllar oldu. Bakın, üzülmeyeli. Ben e, onların o hareketlerine güldükçe ya da tebessüm ettikçe kendimde iyileşmeler gördüm. Yani e, bu sorunu yaşayan arkadaşlarına tavsiyem nacizane. Yani siz üzülmeyin. Kesinlikle, kesinlikle utanmayın. Ben çok utanırdım eskiden.
Evet.
Neden utanırdım? Çünkü derdim ki ya e, şimdi hasta olan bir insan utanır mı? Yani hasta ya da, ya da bir sıkıntısı, bir sorunu olan bir insan utanır mı? Bence utanmaz. Biz utan, çok utangaç bir insanız. Özellikle kekeme sorunu yaşayan insan, arkadaşlarımız çok sıkıntılı insanlar. Ve e, şöyle yaparlar. Hemen utanırlar. Ben şunu düşündüm. Bilinçaltıma şunu söyledim. Dedim ki ben utanacak bir hareket yapmadım. Ben utanacak bir toplumda ayıplanacak bir e, tarz bir şey içerisinde değilim ben.
Kesinlikle.
Ayıplanacak bir sıkıntı içerisinde değilim ve insanları e, sosyo, sosyo kültürel örf adetlere aykırı bir hareket yapmadım. O zaman ben neden utanıyorum?
Bilinçaltıma bunu e, şey yaptım, kabul ettirdim. Dedim ki ben artık utanmayacağım. Çünkü utanacak bir şey yapmıyorum. Ve ben sağlık çalışanıyım. Hastanede e, gelen insanlara hemen öncelikle özellikle bayanlarda ben çok sıkıntılarım var. Bayanlara konuşma e, esnasında çok çekinirim, çok utanırım.
Hı hı.
Bu süreçte ben onlarla çok e, ilişki içerisinde olmaya başladım. Gelen hastalara zaten bizim e, hastalarımızın çoğu çocuk olduğu için anne kucağına geliyorlar. Anne kucağından geliyorlar ve onlarla ben iletişime geçiyorum. Diyorum ki çocuğun şu şu sıkıntısı var. Şöyle şöyle yapman gerekiyor. Bu şekilde çocuğa yardımcı olman gerekiyor. Yani tedavisini ona anlatmaya çalışıyorum. Ve bu şekilde e, takılsam bile hiç umurumda olmuyor. Ki zaten çok zaman, çoğu zaman başarılı oluyorum. Çoğu zaman kendimi güzel bir şekilde ifade edebiliyorum. Ama anlamadıkları nadiren zamanlarda, çünkü bazen hastane ortamında geriliyoruz, stres yaşıyoruz, sıkıntılar yaşıyoruz.
Evet.
Bazen o strese bağlı olarak gerilimler yaşıyoruz. O gerilime bağlı olarak bazen takılmalar oluyor. Hiç umurumda değil. Ve onlar gülünce ben de gülümsüyorum. Neden? Çünkü ben ayıplanacak hiçbir şey yapmıyorum.
Tabii ki.
Ayıplanacak birçok şey yapan insanlar var. Onlar utanmıyorlar ama biz utanıyoruz. Neden? Hayır, utanacak bir durum yok. Bunu ben gördüm. Ee, bir de benim bir sıkıntım vardı. Özellikle adres sorarken çok sorun yaşıyordum ben. Adres sorarken. Dedim ki bu sorunu aşmam lazım. Çünkü giriş yaparken e, insanlara giriş yaparken mesela bir yere sorarken işte Diyarbakır'da işte Ceylanlar A V M nerede falan soru sorduğum vakit onun o ilk şey cümle ağzımdan çıkmıyordu. O ilk cümle.
Evet.
Ve çıktım dışarıya on gün on beş gün boyunca önüme gelen insanlara sorular sormaya başladım. Dedim ki falan adres nerede? Falan adres nerede? İlk başta tabii takılmalarım oldu. İlk başta sıkıntılarım oldu. İlk başta kendimi ifade ederken sıkıntılar yaşadım. E, korkularımın olduğunu gördüm. Ve daha sonra baktım ki bu kadar korkacak bir olay yok. Gerçekten de bu kadar yani kafamızda, beynimize, bilinçaltımıza büyüttüğümüz kadar büyük bir olay olmadığını ben görünce dedim ki ben e, bu sorunun üzerine gideceğim. Ve hatta insanlara ben zaman zaman e, iş sunumları da yapıyorum ben. Çünkü e, amacım e, tabii e, her ne kadar başka farklı şeyler olsa bile aslında asıl amacım bu sorunları, bu e, sıkıntılarımın bir an önce hayatımdan çıkması artık. Çünkü en büyük sorunu insanlara kalkıp da iletişime geçmek, hiç tanımadığım insanlara bir şeyler anlatmak, onlardan e, onlara e, bazı şeyleri tanıtmak, bazı şeylerin e, e, onların sorunlarının çözümüne yönelik olarak öneriler sunmak. Bunlar zor e, olaylar. Ben ne yaptım? E, hiç tanımadığım insanları Facebook üzerinden iletişime geçtim. Onlara onlara işte e, randevu oluşturdum. Onlarla işte bizim e, Diyarbakır'da sosyal bir alanda oturup konuştuk. Muhabbet ettik, kahve içtik, çay içtik ve onlarla beraber hiç tanımadığım insanlara sunum yaptım. Bu da bende e, bazı korkuları öldürdü, yani bazı korkuları götürdü ve şunu öğrenmiş oldum.
Hı hı.
Dedim ki Ben artık e, korkularımı sıraya dizdim. Dedim ki bu korkularımı yavaş yavaş silmem gerekiyor. Çünkü bu korkularımızı silmediğimiz müddetçe, yani bu korkuların aslında gerçek korku olmadığını bildiğimiz, yani gerçek korku olmadığını e, gördüğümüz an artık o sorun artık bizim hayatımızdan çıkmış oluyor. Bunu ben öğrenmiş oldum ve tek tek sıraya dizdim.
Hı hı.
Adres sormadan sonra e, sonra sunumlar yaptım. Sunumlardan sonra e, insanların karşısına özellikle e, bizim hastane ortamında özellikle, e, hiç tanımadığım sabahtan arkadaşlar yanımıza geliyorlar.
Hı hı.
Onlara çok güzel bir şekilde kendimi ifade etmeye çalıştım. Bildiğim konu olsun, bilmediğim konu e, hakkında bile olsa kendi görüşlerimi, kendi e, düşüncelerimi ifade etmeye çalıştım. Eskiden içime kapanırdım. Herkes konuşurdu, herkes şey yap, herkes kendi düşüncelerini ifade ederdi. Bense onları kuzu kuzu dinlerdim. Açıkçası bu yani. Başka bir şey değil. Başka bir şekilde değildi. Sonrasında e, e, en son yaptığım şey ise dedim ki bir üst aşama çıkmam gerekiyor. YouTube'a videolar attım ben. Dedim ki ben günlük olarak her gün YouTube'a video atmam gerekiyor.
Evet.
Çünkü insanlar artık e, takılsam da takılmasam da hiç sorun değil. Kendimi ifade edeceğim. E, sahip, yani bilgi sahibi olduğum bir konu hakkında güzel, e, yani herhangi bir konu hakkında e, ya da e, bilgi sahibi olduğum bir konu hakkında, hakkında bilgi e, amaçlı e, kendimi onlara göstermek. Yani bizim de aslında kork, bizim de e, korkularımızın olmasına rağmen kendimizi ifade etme, etmemiz gerektiğini. Yani bu arkadaşlara e, bir belki ilham olur.
Evet.
Şu an çok konuşan iyi bir insan değilim. Bakın çok konuşan iyi bir insan değilim ama ona rağmen e, şu anki hedefim e, çok iyi bir yere gelmek. Yani çünkü biz ne kadar geri adım atarsak ben şunu gördüm. E, bu sorun üzerimize o kadar büyü, yani büyümüş oluyor. Yani o kadar üzerimize geliyor, büyümüş oluyor. Ve ben de bunun bu sorunun küçülmesi adına YouTube'a videolar atıyorum. E, kendimi o anlamda gelişmeye çalışıyorum. Eskiden bu teklif bana gelseymiş, gelmiş olsaydı, yani e, e, Sedan, Sedan Hanım'ın işte bir şey var, canlı yayın, canlı yayını var. Ona katılır mısın dedi, hayatta katılmazdım. Çünkü
Ben de yapmazdım, emin olun eskiden olsaydı.
evet. Yani çünkü büyük korkularım vardı. Çünkü yani iki cümleyi, üç cümleyi bir arada getiremeyen bir insanım. E, düşün, e, bir de canlı yayına her ne kadar üç beş kişi de olsa üç beş kişinin karşısında konuşacak bir e, cesaretim yok benim açıkçası. Ve e, şunu da dedim ki artık bundan sonra kesinlikle ben e, korkum adına ne varsa o korkularımın üzerine gidip bu sorunu aşmaya çalışacağım. Ve bu yönde çalışmalarım var. E, inşallah hepimiz başarılı oluruz. E, çünkü bizler bence e, dünyanın en hassas insanlardan biriyiz.
İnşallah.
Yani belki en, en birincisi değiliz. En hassas insanlardan birisiyiz. Çok duyarlıyız. Toplumumuzdan, e, bütün insanlardan şunu istiyoruz biz. Hepimiz e, konuşma bozukluğu yaşayan insanlar olarak Yani bizi gördüğünüz vakit utan şey yani utanacak bir tavırla alay vari bir şekilde bakmayın. Çünkü biz e, kendi kaderimizle, kendi elimizle, kendi isteğimizle bu hale gelmedik. Yani kendi irademiz dışında başımıza bazı olaylar geldi. O travmada bilinçaltımızda bazı şeyler yaşandı ve şu an biz kendimizi düzgün ifade etme olanağına sahip değiliz. Bundan dolayı siz kalkıp da bizim sanki e, çok e, kötü bir iş yapmış gibi böyle sıkıntılı bir halde bu bakışlarınızı görmek istemiyoruz. Yani e, başınızı öne eğmeler, ondan sonra e, kaşınızı çatmalar, yani e, sözünü bizim yerimize bizim yerimize tamam tamamlamalar, sözümüzü kesmeler, işte sen konuşamazsın ifade, e, ifadesiyle, bakışlarıyla bunları duymak istemiyoruz. Düzgün konuşan insanlar, insanlardan e, isteğimiz bu. Çünkü siz ne kadar duyarlı olursanız bizim iyileşmemiz, bizim kendi ifade etmemiz o kadar iyi olacak. Sizden ve bütün e, kamuoyundan bunları istiyoruz. Bu anlamıyla e, sizlere de bu, özellikle bana bu imkanı sunduğunuz için sizlere de ayrı ayrı, ayrı bütün arkadaşlara da ve size de Fatih Hocama da teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz hem söyledikleriniz için hem katıldığınız için. O zaman iyi akşamlar diyorum ben size.
Rica ederim. İyi akşamlar efendim.
Tamam.
İyi akşamlar efendim.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ee, şimdi bağlanacak başka konuğumuz yok. Petra abla istersen seni bağlarım. Yoksa ekip arkadaşlarımdan birisine bağlanacağım. Aslında e, biz dünkü yayına e, kekemeli olmayan arkadaşlarımızı da bağlamıştık. Çünkü onların da sormak istediği şeyler var. Fakat bu e, yayında sorularını cevaplayacak bir D K T olmadığı için bağlamak istemedik. Yani yanlış bilgi vereceğimize hiç bağlamayalım dedik. E, bağlanmak isteyen yok galiba. Sorularınız varsa ben onları alayım, yoksa ekip arkadaşlarımdan birisi bağlansın yayına. Petra abla istersen bağlayayım seni. Ee,